Selamünaleyküm arkadaşlar. Her başarılı erkeğin arkasında güçlü bir kadın, her başarılı kadının arkasında kendisi, her başarılı makarnanın ardında ise lezzetli bir sos vardır. Bolognese tarifine hoş geldiniz. Bir adet kuru soğanı küçük küçük doğradık değil mi? Doğradık. Dört diş de sarımsak ezip doğrayalım lütfen. Teşekkürler. Bir adet havuç gelsin lütfen. Onu rendeleyeceğiz. Kalın tarafıyla, evet. Bu da hazır. Sıra domateste. altı yüz gram domatese ihtiyacım var. Şu çöp kısmını bıçakla bir alayım. İstersen kabuklarını soyabilirsin. Bahçe domatesi de kullanabilirsin. Totalde iki su bardağına tekabül edecek doğranmış domatese ihtiyacımız var sosumuz için. Tamam. Şimdi sosu hazırlamak üzere yüksek ateşli tavayı ocağa verdik. iki yüz gram olduğunu hayal ettiğimiz kıymayı ekliyoruz. Arkadaşlar kıyma birkaç dakika içerisinde kavruluyor. Ne kadar çok kıymamız var. Kavur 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 pişti. üç dört dakikada okeyiz. bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı cıvık yağ. Karıştıralım lütfen. Tereyağım eriyince şimdi havuçları ekliyorum. Yüksek ateşten asla ayrılmıyorum. üç dakika boyunca kavuruyorum havuçlarımı. Ve lütfen şimdi soğanları ekleyelim çünkü üç dakika oldu. üç dakikada soğanları kavuruyorum. Çok iyi gidiyoruz. Ve lütfen domates sosunu ekleyelim. Teşekkürler. Karıştıralım. Ve lütfen şimdi sarımsağı ekleyeceğiz. Onu da karıştıralım. Şimdi kısık ateşe geçebiliriz artık. Kısık ateşte sosumuz pişmeye devam edecek ve lütfen ara ara karıştıralım. Bu tencere içerisinde makarnamızı haşlayacağız. iki litre kaynar su var ve orta ateşteyiz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı cıvık yağ ekliyorum. Spagettiyi tam şöyle ortasından bırakarak üç dört dakika sonra makarnalar suyun altında gömülüyor. Gömülmeyenleri de ben gömüyorum. İşte böyle yaklaşık dokuz dakika içerisinde makarnalarım haşlanmış oluyor. Kontrol ediyorum. Bak yumuşak olmuşlar. Süper. Kapatıyorum ocağın altını. Makarnanın suyundan kısık ateşte kaynamakta olan bolognese sosuma iki çorba kepçesi makarna suyu ekledim. Ve şimdi baharatlarımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı fesleğen. Şayet kereviz sapınız varsa böyle bir yemek kaşığı kadar doğranmış kereviz sapı ekleyin, farkı görün. Makarnamın suyunu süzdürdüm. Orta ateşte ocağımı açtım. Şimdi tereyağı ve cıvık yağ ile makarnamı lezzetlendireceğim. İkisinden de birer yemek kaşığı bırakıyorum.
Karıştırarak erittim ve makarnalarım oldu. Süper, çek bunu. Sosa bakalım. Sosum da bak, gördünüz mü arkadaşlar? Suyunu iyice çekti. Şimdi alta makarnayı koyuyorum. Üzerine sosu. üç buçuk dört porsiyon kadar çıkıyor arkadaşlar. Sosla makarnayı birbirine harmanlayabilirsiniz. Ama sunum altta makarna, üzerinde sos ve biraz maydanoz veya nane yaprağıyla muhteşem bir tamamlayıcı oluyor. İsterseniz parmesan peyniri rendeleyebilirsiniz. Olmadı kaşar peyniri ya da bu haliyle zaten muhteşem. Umarım beğenirsiniz. Saygılar.